Ben her zaman çok cesaretli bir kadındım. Gece yarısından sonra bile tek başıma araba kullanabiliyordum. Bu benim için hiç sorun olmamıştı. Ta ki o geceye kadar. Bir arkadaşımın partisinden dönüyordum. Saat gece yarısını geçmişti ve yolda neredeyse hiç araba yoktu. Yeni inşaat bölgesinden dolayı bu bölgeye aşina değildim ve kendimi bir şekilde kaybolmuş buldum. İkiye ayrılan yolda durdum ve konuma bakmaya başladım. Tam o sırada "Lütfen yardım edin. Bebeğim bir kaza geçirdi. En yakın hastaneye gitmem gerek. Bebeğimin kanaması var." Kalbim adeta ağzımda atıyordu. Bebeğin ağladığını uzaktan duyabiliyordum. "Sakin olun. Onu tam zamanında hastaneye yetiştireceğiz." Panikle arabadan indim ve kadını takip etmeye başladım.